Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Şimdi Mustafa Bey, buradaki güzel lezzetlerimizle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce bir sizleri tanımış olalım.
Ben Hakkı dayının damadı oluyorum. Onun adını devam ettirmek için çocuklarımla beraber buradayız.
Harika. Şimdi ben birazcık buradaki güzel lezzetlerle alakalı sohbetimize başlamak istiyorum. Bir lezzet durağı dedik burası ama içeriklerimiz nelerdir, menülerimizde neler yer alır bir dinleyebilir miyiz sizlerden?
En meşhur olanı tereyağlı yumurtadır sağında. Pancar çorbası, etimiz, balığımız, köftemiz, sabah serpme kahvaltılarımız olur.
Harika. Aslında ürün içeriğimiz oldukça fazla. Yani burada ızgara ürününden aynı zamanda evet balığımızdan yumurtamıza kadar, çorbamıza kadar hatta bütün ürünlerimiz mevcut demiş olalım. Şimdi özellikle şunu sormak istiyorum. Yörenin hayvanlarını mı kullanıyoruz peki bu noktada?
Evet. Genelde burada Eğribel yaylamız vardır ve de lezzetlidir.
Harika. Aslında bölgenin hayvanları olduğu için bu kadar lezzetli ürünlerimiz. Çünkü yüksek rakımdayız galiba şu anda. Hal böyle olunca da ürünler de güzel çıkıyor ortaya demiş olalım. Aynı zamanda ürün kalitesinden de bahsettik ama aynı zamanda bence en önemli olan konulardan birisi de hijyendir diye düşünüyorum. Peki hijyeni nasıl sağlıyoruz burada?
Temizliğe dikkat ediyoruz.
Peki sizleri diğer firmalardan ayıran ve en büyük farkınız nedir diye sorsak?
Buranın tarihi var. Hakkı dayının bir ismi var. 80 yılını vermiş. Biz de onu devam ettirmeye uğraşıyoruz.
Mustafa Bey, peki sizler burada kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz? Kapasite nedir burada?
30 kişi, 40 kişi rahat ağırlayabiliyoruz.
Harika, aslında 40 kişiye kadar bir kapasitemiz var. Geldikleri zaman rahat bir şekilde ağırlayabiliyoruz insanları demiş olalım. Peki buradan son olarak kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Gelsinler, lezzetlerimizi tatsınlar, kararı onlar versinler.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Burası merkezden buraya 30 kilometre, yaylanın başlangıcı ve bitişi.
Harika. Tekrardan başarılarınızın devamını dilemiş olalım. Şimdilik bizlerden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.